Papua Yeni Gine hakkında uzun bilgi. Genel bilgiler. Resmi adı, Papua Yeni Gine Bağımsız Devleti. Başkent, Port Moresby. Yüzölçümü, yaklaşık dört yüz altmış iki bin sekiz yüz kırk kilometre. Nüfus, yaklaşık on milyon, iki bin yirmi beş tahmini. Konum, Okyanusya'da, Avustralya'nın kuzeyinde, Büyük Okyanus'ta yer alır. Komşuları, Endonezya, batıda, Solomon Adaları, doğuda. Resmi diller, İngilizce, Tok Pisin, Hiri Motu. Para birimi, Papua Yeni Gine Kinası, P G K. Bağımsızlık, on altı Eylül bin dokuz yüz yetmiş beşte Avustralya'dan bağımsızlığını kazanmıştır. Doğal yapı ve coğrafya. Papua Yeni Gine, altı yüzden fazla ada ve adacıktan oluşan, tropikal ormanlarla kaplı, dağlık ve son derece zengin bir biyolojik çeşitliliğe sahip ülkedir. Yeni Gine Adası ülkenin en büyük kara parçasıdır. Volkanik dağlar, derin nehirler ve yoğun yağmur ormanlarıyla çevrilidir. Çok sayıda aktif yanardağ vardır. Kültür ve halk. Papua Yeni Gine, dünyanın en çok dil konuşulan ülkelerinden biridir. sekiz yüzden fazla yerel dil konuşulmaktadır. Her kabile kendi dili ve kültürünü yaşatır. Bu yüzden ülke büyük bir kültürel mozaiktir. Geleneksel danslar, müzikler, vücut boyamaları, tüylerle süslenmiş kıyafetler ve maskeler çok önemlidir. Festivaller ve gelenekler. En bilinen etkinliklerden biri Mount Hagen Kültürel Festivali. Rengarenk kıyafetli kabilelerin danslar eşliğinde geleneklerini sergilediği büyük bir kutlamadır. Fotoğrafçılar ve turistler için adeta cennet gibidir. Doğa ve vahşi yaşam. Papua Yeni Gine, dünyadaki bilinen bitki ve hayvan türlerinin yüzde beşine sahiptir. Ormanlarında kuş cennetleri, kelebekler, nadir orkide türleri, timsahlar ve rengarenk papağanlar bulunur. En ünlü kuş, cennet kuşu, Bird of Paradise, ülkenin ulusal sembolüdür. Turizm. Turizm gelişmekte olsa da altyapı sınırlıdır. Öne çıkan yerler. Kokoda Yolu, Kokoda Track iki. Dünya Savaşı'nda stratejik öneme sahip olmuş, günümüzde trekking için kullanılıyor. Tarihi kabile köyleri, tropik sahiller, dalış merkezleri gibi eşsiz doğa deneyimleri sunar. Tarihçe.
Yüzyıllar boyunca yerli kabileler halinde yaşam sürmüştür. on dokuzuncu yüzyılda bölge İngilizler ve Almanlar tarafından kolonileştirilmiştir. I. Dünya Savaşı sonrası Avustralya'nın yönetimine geçmiştir. bin dokuz yüz yetmiş beşte bağımsız bir devlet olmuştur. Ekonomi. Ekonomisi doğal kaynaklara, altın, petrol, bakır, ağaç ürünleri dayalıdır. Aynı zamanda tarım, kahve, kakao, palm yağı çok önemlidir. Altyapı ve eğitim yetersizlikleri kalkınmayı yavaşlatmaktadır. Zorluklar. Siyasi istikrarsızlık zaman zaman görülür. Bazı bölgelerde kabileler arası çatışmalar yaşanabilir. Sağlık, eğitim ve altyapı alanlarında gelişim ihtiyacı büyüktür. Kısaca Papua Yeni Gine. Doğası eşsiz. Kültürü çok zengin. Dil çeşitliliği dünyada eşsiz. Henüz tam gelişmemiş ama keşfedilmeyi bekleyen bir ülke.